Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ne demek Kur'an'da geçiyor mu sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Ne demek Kur'an'da geçiyor mu? İsmi Kur'an-ı Kerim'de suresi altmışıncı ayet ve Necm suresi ellinci ayet geçmektedir ve ismini koymak caizdir. Bugün sizlere ne demek Kur'an'da geçiyor mu sorusuna bu videoda bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.